Neyse, dünkü olayı da anlatayım. Fiko geldiğinden beri türlü yaramazlıklar yapıyor köfteye. Çünkü hani diyor ki buranın lideri benim. Seni istemiyorum. Demenin çeşitli yolları. Efendime söyleyeyim işte mama kabına işiyor, bilmem ne yapıyor. Şimdi çıktık dışarıya dün Nigar buradaydı. Hem ona bir kemik vermiş hem de köfteye bir kemik vermiş. Fiko kendi kemiğini alıp köftenin elindeki kemiğe de gidince köfte altına almış bir anda Fiko'yu. Zaten ben içeride telefonla konuşuyordum. Bir anda çığlık seslerini duydum. Yani salondan buraya gelene kadar böyle dizlerim bağ çözüldü. Tutmadı. Ellerim ayaklarım şangır şangır. Ben ağır panik atak hastasıyım. Şimdi dün onu fark ettim. Böyleydi bak elim ayağım ve nefes alamıyordum. Bir şey oldu sandım. Çünkü hani demek ki zarar vermek istememiş bu arada Fiko'ya. Gerçekten ısırsa Allah korusun ki tek lokmada. Benim küçük oğlumu tek lokmada yer çünkü benim oğlum çok küçük çünkü. O çok küçük. Çok küçük o. Yani umarım bu da sana